Ne demek istiyorsun, artık anne değil miyim? Ama yeni kıyafetlerim ne olacak? Onları bırakamam. Kıyafetlerim.
Terk edilmiş bebek.
Merhaba, kim var orada? Merhaba. Seni mutlaka kocayla tanıştırmalıyım. Kocayı. Bak, kapının önünde ne buldum? Oo, vay Canına. Oh, sanırım içinde bizi seven bir şey var.
Ne tatlısı?
Aa, işte bizim arkadaşımız bu. Evet, kuluçkaya yatırmalıyız. Koca ayı, sakın bu yumurtayı kırayım deme. Ve sen de bir an önce oradan çıkmaya bak. Ve ben de bir dışarı çıkıp bir içeri gireceğim.
Anne. Anne. Limonlar taşıyor. Seni paralarım kız.
Sen buna kuluçka mı diyorsun?
Cennet seni paralarım.
Kuluçka için içeride kalmalısın, dışarıda değil.
Abla etmiş o.
Bence bu sorunu halledeceğiz.
Et suyu dedi.
Belki de bir şeyler çalmalısın. Demek bu şekilde baba olunuyormuş. Şimdi yemek yiyeceğiz. Yiyeceklerimiz çok lezzetli. Hayır, çocuklar böyle şeyler yemez. Hayır, çocuklar böyle yemekleri sevmez. Ne? Bu çocuklar için mi?
Arkadaşlar bu ne biçim bir şey? Sen öyle yap bana ama ben maçı
İşte çocuklar böyle şeyler yemeyi sever.
çevireceğim.
Ay, hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Olmaz. Olmaz. Şuradan.
Ve şimdi de küçük hayvanların
Evet. Gördüğünüz üzere en iyi bir şey çıktı. Çok güzel bir şey bu. Şansımız böyle ender geliyor hep.
Ne kavurucu bir sıcak böyle.
Yazık bana. Yazık. Cidden yazık.
Koca ayı sıcaktan mahvoldu. Seni hemen soğutmamız lazım.
Şu Mandy'nin... Oh, Mandy'nin... Hayır, hayır. Yardım edin, yardım edin, yardım edin. Neden bunu yapıyorsunuz bana? Yumurta diye bir isim olur. Benim bir suçum yok. Sizin suçunuz var. Hiç bana laf atma. Aa! Hayır. Lütfen hayır, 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 hayır. Lütfen Doğu, lütfen hayır. Sen yumurtanı ben. Abi ne karakter alayım söyleyin. İstemiyorum artık.
Hiç üzülme.
Neden? Aldım beleyi gitti. Lütfen artık niye kaybediyorum? Bunlar espor mu? Abarttım biraz.
Koca ayı bak kapının önünde bir şey daha buldum.
Abi şuna bir.
Hoşlanmıyorum bu durumundan. Hayır, istemiyorum böyle.
Neden insanlar hep böyle acaba?
Tamam, bu hediye işte burada. Bu hediye bana gelmiş ve başkasına gidiyor.
Neden?
Görünüşe göre hepsi burada.
Ne?
Bu hediyeyi
Nicholas Jackson.
Beni hatırlamış.
Evet.
Beni unutmamış.
Benim suçum değil. Sizin suçun. Oh. Öleceğim. Git. Oradasın. Leon var mı onların takım? Hayır. Ne? Mortis senin ben. Alsın. Değmedi.
Çok sevindim. Hatta bunu bile
Değecek. Adım gibi. At şunu da. Ne yap? Yapma ya. Yapma. Uy. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan. Arkadaşlar bu Bella'nın aksesuar insana vurunca daha fazla can da götürüyor. Söyleyeyim ben. Derken zor gel. Evet. Gol attık. Başardık. Tekrar oynamak istiyor musun Frank? Jack. Hayırmış. Tamam. Bakalım bizim kulübe. Bu arada kulübüme katılmak istiyorsanız katılın. Çok güzel bir kulüptür. Kulüp çok iyidir. Her şeyler alabiliyorsunuz. Çekilişlerden hem de. Çekiliş demeyeyim de yani çekiliş yapılmıyor. Yani bayağı bayağı mega kupaları falan şey yapıyoruz biz. Tamamlayabiliyoruz. Adı Atlas ve Sacit katılmanızı isterim. Ne yazmışsın? Oha baby. B. Aman. Bir de benim evime bakın arkadaşlar. 11 seviye. Bu var. Orada bir şey yok. Kostüm var. Ve. Ağlama hadi oyna. Ay düşün. Ay. Allah'ım ya. Ben şu Bella'yı neyle değiştireyim? Bir dakika arkadaşlar. Ne? Ne? Gördüğünüz üzere arkadaşımız çıktı. Neyse ben şunu yapayım. Şunu da alayım. Kazandık. Cumhurbaşkanını hiç kimse kaybettiremez. Mr. Peter.
Stop. Ben de kendi. Neyse, ben Byron'la oynayayım. Byron'umu geliştirmem gerek. Artık Byron oynayacaktım. 22 kademe. Kostüm alsam mı acaba? Az. Bu ne ya? Kostüme gerek var mı bilmem ama bu ne lan? Tövbe. Arkadaşlar, benim şurayı göstereyim. Hepsi var. Senin ben nan. Video böyleydi. Kanalıma abone olun.